yirmi sekiz Mayıs gecesi son hücum için hazırlığa başlanılıyor. Tabii iki tarafta bekliyor Osmanlılar. Taarruz için başlıyorlar. Bizanslar da ne için bekliyorlar? Ee, Bizanslar da e, savunma için ve son şey ediliyor.
Savunma.
yirmi sekiz Mayıs gecesi büyük şenlikler yapıyor, meşaller yapılıyor ve yirmi dokuz Mayıs sabahına gelindiğinde son hücum başlıyor. Aslında burada e, bütün cephelerde Osmanlı ordusu hücuma geçiyor. Bayrampaşa Vadisi dediğimiz Topkapı Edirne arası nehrin zamanında uygun bir hale getirdiği yer olduğu için orada e, özellikle surlar zayıf. Fatih orayı keşfetmiş. Ve aynı zamanda Lağımcılar da Topkapı civarlarında, bugünkü Topkapı civarlarında surların altına girip Büyük Burcu indirmişler aşağı. Tabi burada e, surlar yıkık, son ana kadar savunuyorlar. İşte orada önemli bir şey, bunları ayakta tutan Cenevizli Justinian. Justiniani o yaralanınca Haliç'teki gemisine gidince bütün bir anda savunma çöküyor hmm. tamamıyla. Ve Osmanlı askerleri Topkapı civarında surlara çıkıyorlar ve orada tarihi bir cümle var. Şehir düştü diye bağırıyorlar.
Evet.
İstanbul'un zaten ismi şehir o dönemde. Ve Bizans Kartalı ve Aziz Markos'un aslında bulunan bayrakların yerine Türk sancakları almaya başlıyor. Binlerce Türk askeri içeri girmeye başlıyor. Ve Bizanslar evlerine, ailelerinin yanına giderken yabancılar Haliç'teki donanmaya gidiyorlar. Ve Osmanlı askerleri ilk olarak Edirne Kapı Topkapı arasından şehre girmişken Cibali tarafından işte Haliç'teki donanma yaklaşıyor ve ikinci ekip oradan giriyor. Cebali Bey oradan girdiği için o oranla ismi Cibali olmuştur.
Cibali oldu.
Öğlen olduğunda askerler Aksaray'da birleşiyorlar ve şehir tamamen Türklerin eline geçiyor.
Evet.